Arkadaşlar merhaba, ben müzik kanalı açmıştım ama önceden bildiğiniz gibi. Ben sonradan vazgeçtim. Minecraft'a heves saldım. Dedim belki ben de böyle korona yüzünden fenomen falan olurum. İşte bu videoya on like gelirse müziği kapatacağım, adını değiştireceğim. Ve artık müzik videoları kalacak. O kalsın. Bir şey olmaz, ondan bize zarar gelmez. İlk doğduğumda aynen böyleydi. Böyle etraf açıktı. Ben şu sandığı merak ettim. Oha! Çok iyi şeyler geldi. Obsidian. Herhalde burada portal yapmamızı istiyor. Ne vermiş? Koruma bir. İnşallah da korur. Evet, ben burada takılacağım. Burayı eve dönüştürebilirim. İlk önce bir şunları kıralım. Gelmiyor mu? Bir de odun yapalım ilk. Acaba geceyi nasıl geçireceğiz? Sıkıntı orada işte arkadaşlar. Evet, bununla birlikte artık hani diğer Sinan Koçoğlu gibi, Oğuz Aslan gibi kanallar gibi böyle seri seri devam edeceğiz. Diyelim bu ne adını siz yorumlarda yazın lütfen. Ne serisi olsun. Direkt biz bunları dönüştürelim. Tak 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 tak. İlk önce bir şöyle yapalım. Bir crafting table'ımızı alalım. Dört tane bize yeter. Evet, evi buraya mı yapayım acaba başka yere mi yapayım? En iyisi ben bir buraya şurada bir şey yapayım. İlk olarak bir balta. Hayır, taş. İki, iki. Arkadaşlar böyle uğraşıyoruz ama mecburuz işte. İlk önce biz bunu alalım. Ben gittim nereye kırdım? Elimde baltam varken. Önce şu, şu taşları kıralım. Acaba bunlardan şu oluyor mu? Ne ismi?
Ödüm koptu dedim, ne oldu? Evet, açıkladım her şeyi. Bu serimiz böyle olacak. İlk videoyu. Hem birbirimizle tanışmış olduk. YouTube'la tanışmış olduk. Ben eskiden kanal açmıştım. Çok izlenmemişti. iki yıl önce. O yüzden bıraktım. Dedim bir müziğe başlayayım. Başladım. Sonra baktım oluyor şu obsidyen işimize yaramaz. Sonuçta nedir? Portalı açmayacağız. Ya yanlış yere koydum ya. Evet arkadaşlar, burada durdurmam lazım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi o altın bloğunu acaba burada bıraksam mı? Önce bir tane şey yapayım ilk önce bir bakayım crafting table'ım almamışız. İyi oldu bu bizim için de şeyimiz bitiyor. Bir tane alalım. Bir tane bundan alalım. Kendimize maden açıp taş bulmamız lazım. Evet. Direkt kömür bulduk arkadaşlar. Şansımıza baksanıza. Şanslıyız işte. Şanslı adamız. İleride geliştikçe ben şeyler yapacağım. Mod yüklemeye bakacağım. Hani diğer Sinan Koçoğlu gibi tek seferde kırıyor ya. O modu araştıracağım arkadaşlar. O bizim çok işimize yarar. Çünkü böyle yapınca çok işkence gibi oluyor. Hem böyle iyi oldu. Sizin de canınız sıkılmaz. Ben de evde canım sıkılmaz. Zaten arkadaşlarımla küsmüştüm. Yani siz oraları boş verin. Niye küstüğünüzü sormayın. Biz direkt bir meşale yapalım çünkü gece oluyor. Hatta şey yapalım mı arkadaşlar? Şöyle. Şöyle. İyi olmadı. Ha doğru, yanlış kömür koymuşuz. dört yeter. Bunu da alalım.
Gece oluyor, biz ne yapacağız? Şöyle o zaman biz kendimizi işimizi yapalım. Yanlış şey yaptık. Yani işe bak. Zombi geldi, zombi geldi. Benim kılıcım var, niye yok? Oha, kırılmazlık, çok şanslıyım. İşte rastgele bir tane koy, koyalım. Biz de sabah olana kadar işte şey yapalım. Kazma. Crafting table'ımızı da aldık. Kazdıkça kömür çıkıyor, bıktım. Acaba arkadaşlar buraya yapsak mı yanımızda? Hem lav da var. Suyu da getiririz, sınırsız su. Bir crafting table'ımızı koyalım şuraya ilk. Kömür kalmış, onu ilk alalım. Tehlike istemez açmış. Şimdi biz ne yapacaktık? Heh, demir. Bir dakika, biz direkt niye böyle yapmıyoruz ki? İki tane demir külçesi alabiliyoruz. İki tane ne yapsam ya? Şimdilik böyle kalsın üstümüzde. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Burayı ev yapayım mı? Şimdilik ben bunları böyle koyacağım. Dışarıda örümcek sesi duydum. Siz de duydunuz tabi. Duymadınız diye bir şey yok. Taşları buraya mı koymuşum? Taşlar nerede? Ha doğru, biz taş toplamadık ki. Üç tane taş toplamamız lazım acilen bizim. Bir bakalım. Bak bakalım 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 bakalım. Şimdi biz yapacağız. O zaman ilk bunu yapalım ki daha da geliştirebilelim kendimizi. Ama onu şu anlık gerek değil. Bize çubuk lazım. Ha, odunlarımız üstümüzde değil. Tamam.
Bunu yapabiliyoruz, bunu yapabiliyoruz, bunu yapabiliyoruz. Ama bize şu an bir tane bundan başka da bir şey lazım değil şu anda. O yüzden geri kalanların hepsini kalsın. Tahtayı at. Demiri alt tarafa at. Kalsın. Şu da şurada dursun. Meşaleyi de buraya alalım. Tamam. Şuraya bir tane koyalım. Şöyle de üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle. Burada hemen bir tane meşale. Eşit olsun. Şurayı da kazalım. Tamam. Evet. Şimdi ne yapacağız? Bir tane fırın. Bunu ne için yapacaksak artık bir şey olmaz. Kalsın. Bir dakika, videoyu durdurmam lazım. Evet. Devam ediyoruz. Ve bir dakika, biz ne yapacaktık? Hemen bir bakalım ne yapacaktık. O ne? Her şey. Altına koyayım gelsin. Fırını nereye koyacağımızı değil mi? Evet, zaten yok. Şimdi bir şurayı kazalım. Bir dışarıya bakalım. Zombi sesleri kesildi. Sabah oldu mu? Yok, hala gece. Hmm, şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ha, doğru. Bunu alacağız. Şuraya koyacağız da içinde ne pişireceğiz? Onu merak ediyorum. Acaba biraz dışarıya çıksak mı?
Baltayı alalım. Şöyle şöyle kıralım. İçeriye bakalım. Bir bakalım, hala da gece olmamış. Ya daha doğrusu sabah olmuş. Orada şeyler var. Şunları şöyle kapatalım. Bizim şey bulmamız lazım. Adı neydi? Şimdi unuttum. Koyun. Bu demirlerimizle şuradaki şey yapacağız. E, makas yapacağız. Sonra onların tüylerini kırt kırt alıp yatak yapacağız ki çabuk uyuyabilelim. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Hiçbir şey, tamam. Hmm. Biraz bir şeyler arası olur mu ki acaba? Keşke taştan set olsaydı. Hemen yapardık. Su seviyesi miydi o yoksa başka bir şey miydi? Duymadım da ben. Alanımızı genişlettiğimize göre bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane de buraya koyduğumuzda tamamdır. Şuraya şöyle iki tane kapı, iki yer basamak. İyi oldu. Şimdi bizim acilen yemeğe ihtiyacımız var. Acaba biz dışarıya çıkıp savaşsak mı ki? Acaba ölür müyüz? Onu merak ettim. Bir ne yapacaktık? Ben kazmayı arıyorum, gitmişim nerelere. Yanlış yere kazdım. Sabah olmuş. Yes. Etrafta şimdi bakarız. Bir şey yok mu ya?
Yes. Hemen hemen. Tamam. Nerede? Wow. Tamam, yemeğimizi bulduk da koyun yok mu ya? Koyun koyun. Kokun, kokun. Tabii ineğimiz var. Aa, koyun, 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 koyun. Şimdi bir tane daha lazım bize. Böylece hemen yatıp kalkabileceğiz. Yes, yes. Hemen bir tane makas. Şunu da derisini alacağız. Allah! Koyun nerede? Koyuncuk neredesin? Aa, burada iki tane koyun var. Baba yanlışlıkla vurdum ya. Kır. Kaç tane geldi? Neyse şunu da kırpalım. Şimdi ne lan? Tohum gelmedi. Çimen. Dalga geçirdi mi bu bize? Tövbe tövbe, bu nasıl yer? Tohum çıkmıyor. Tohum yok. Arkadaşlar taşınmak zorunda kalabiliriz. Üzgünüm. Çünkü tohum çıkmıyor. Biz neyle besleneceğiz? Başka bir yerden bulduk. Bu benim. Az kalsın lava gidiyorduk. Çıka çıka iki tane mi yün çıktı ya? Şunları şuraya koyalım bir. Şunları yap.
Koymayacağım. Şimdi bizim bir tane daha, tek bir tane daha koyun bulmamız lazım. Onu da nereden bulacağız işte. Acaba o taraflarda var mıdır? Bir dakika anne. Evet. Neden daha yeni tohum çıktı? Şunlara bir bakalım. Taşınmak zorunda kalmayacağız. Demek ki tohum çıkıyormuş. Çıktı mı? Ama sadece bir tane tohum var. Etrafta nedense zombi sesi geliyor. Buradan ne geliyor? Kömür var ama edenden toplayacağım. Onları sonra zaten bizim madende evimiz var. Hadi ya bir tane de çıksın. Bakın arkadaşlar. Nerede? Verdim o. Hı. Makasla bunu kırpınca altı tane bundan geldi. Şimdi bakın. Ne yapacağım, ne yapacağım? Şey nerede benim kürek? Acaba altı tane yetecek mi? Çok merak ediyorum. Bak bak. Bak bak bak. Güzel oldu mu? Bir de şöyle şuralara koysam mı ya? Yok. Şu anlık bizim bir kapıya bir de bir tane koyuna ihtiyacımız var. Bilseydim onları öldürürdüm daha doğrusu. Acaba onlar nerede? Onlar bir tane çim yediği gibi çıkıyorlar. Ama bu taraftaydılar. Hatırladım. Yes, çıkmış. Çıkmış. Evet. Nereye kayboldum? Buradasın. Tam ondan aldım sonra. Bir işim kalmadı sonra. Şimdi biraz da şey toplayacağız. Evet. yirmi dakika oldu. Yatağımızı da yaptıktan sonra bu video biter.
Bir dahaki videoya tilki tilki senin nerede oğlum, tilki nerede? Gel buraya. Ağzını burnunu kırdığımın çakalı. Vuramıyorum ki. Vurabilsem vuracağım da. Edemiyorum şimdi, evin yerine kaybedeyim. Ben burayı anlamadım. Burası niye böyle, bir de altın blok var oralarda. Aa, yanımızda su da varmış. İyi. Ay. Korktum abi ya. Ha, tamam, buna koyalım. Bir şey olmaz. Şimdi şöyle yapıp on iki bir yatak, bir de kapı lazım bize. Kapı mı? Bir şey olmaz. Sonuçta kapı kapıdır. Hmm. Uyuyabiliyor mu? Evet. Gördüğünüz üzere bugün üstümüze bir tane zırh bulduk. Gördüğünüz üzere. Ve ev yaptık. Bir dahaki leveli ise şuradaki madene ineceğiz. Demir bulup şu bloğu şey yapacağım. Kıracağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Ve görüşürüz.